Beyler, bir önceki maçta konuştuğumuz hataları ve iletişim durumunu unutmayın. Rahat oynayın. Kendimiz olalım, okey? Let's go. Başka bir şey istemiyorum. Biraz daha cheer yapalım.
Benim için gerek yok ha.
Bıraktım.
Sen sadece giriş
Tamam bıraktım.
Ben smoke'umu
yapabilirsin sadece.
Ben geri çık yapıyorum.
bekle.
Git B'ye git, B'ye git.
Default'u Wood'u yaktı.
Bir de dikkat edin, bir de dikkat edin.
B'ye git Ömer. Aldım.
Beni yakar söndüreceğim ben. Dikkat et, yakınlaşırlar.
A'da sadece smoke attı ve sandbags molotov attı bizi geri atmak için. Belki A'da adam olmayabilir bile.
Oyun oynamamaya çalış.
B smoke geldi bir tane.
Oyun oynamamaya çalış.
B giriyor. B low.
Tam flash atıyorum arkanıza.
B giriyor.
Attım flash arkaya.
Dupreeh öldü.
Helal etsin.
Sen de öldü.
Benim de flash'ım var.
Söndürdüm kendimi. At at at.
Arkaya flash. Attım.
Mola attım Dupreeh'e.
Boom.
Oğlum support yapan oyuncu çok.
Tut plate, tut plate.
Nice oğlum.
Nice!
Aferin Yasin.
Nice. Ben geri dönüyorum.
Bekle, bekle. Sen bus yapalım. Bus. Flash'la bus. Flash.
Yapın, yapın boost'u.
Aynen flash atın biriniz.
Var mı flash'ı?
Aynen. Ya iki tane var.
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Bekle bekle kanka. At flash'ını şu an.
At.
Attım. Boom.
AP öldü. Gap'te de adam var kanka.
Rampa öldüyse bıraktım bir de.
Gap'e bakıyorum.
Bıraktım bir de.
Bir tane daha olur, bir tane daha olur.
Smoke
Bakıyorum gap'e gap.
Geldim, smoke var rampaya.
attım ben.
Rampaya flash atıyorum bir tane daha.
Ben rampaya smoke atıyorum one way. Attım.
İki tane orada var.
Bir de döndüm.
Rampa biri, smoke'un arkasında.
Gap'teyim ben.
Chicken. Gap 2.
Hiç görmedim.
Smoke attı.
Gepe yanıcı atıyorum. Atmıyorum.
Atsana.
Smoke'un içine girer rampadaki.
At arkasına pick yapayım at.
Atamıyorum.
Atla random.
Attım, rampa geliyor.
Sandbags.
Sandbox adam.
Sandbags, rampa var.
Gap bir tanesi.
Kevin geliyorum sana.
Bir tane
Rampa bir tane gap.
Böyle şey var mı?
daha. Olabilir.
Aldın oğlum.
Helal.
Nice! Helal let's go!
Nice Yasin.
Nice!
AP var mı?
A'da var.
Burası burası.
Molly attılar. Flash attım önüne.
Bıraktım midi.
Okay, smoke at.
4 tane adam var. 4 tane adam var A'da.
Tam side'a atacağım
A koşun.
Fazla süre
molu.
Körüm kör.
A
kalmadı galiba.
Dignitas.
koşun.
Dignitas. Körüm. Çıktılar. Pushluyor.
Konektör. Konektöre geliyor. Aferin o. Bomba düştü konektör.
Bomba düştü, bomba düştü. Bakıyorum, gel benimle Burak, gel benimle.
Bombayı koruyalım. Geliyorum.
Bakıyor bakıyor biri yakında öldü.
Bakıyorum bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Birinde keleş vardı kanka beni vuran.
Fight.
Mermim yok, yaşıyorum mermim.
Daha bırakın. Daha bırakın.
Aldı bombayı aldı.
Gel oyna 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 oyna.
Bas bas üstüne bas. Nice.
Nice oğlum be.
Nice!
Çok iyisiniz.
CT'de AP var.
Lan!
Nice.
Yapacak bir şey yok. Adam smoke attı. Sen mi attın tamam.
B yok. Ağlar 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 ağlar. B yok.
Kenny öldü.
AP öldü.
Say say.
Phase attım.
AP aldı herhalde yerden.
Molim var benim, molim var. Gap içi misiniz? Okey.
Geçti, geçti biri.
Yap yap.
Yakacağım, yakacağım beyler.
Vurdu beni adam çıkıp soldan. Soldan çıkıp vurdu.
NIP kuracak,
Helal
Yap
NIP kurmak
oğlum.
öldü.
zorunda.
Kırmızısı var kanka adamın.
Pick aldım, pick aldım.
Kırmızı öldü.
Öldü ses.
Sandbags'e falan olmasa lazım kanka bu adam. Nice Buğra!
Nice oğlum be.
Bravo koçum benim. Bravo oğlum.
Bir tane amanek attım.
Flash attım sol tepeye.
Elektriği kör edeceğim. Atıyorum bir
Bir tane amanek attım.
Önünde.
yakın.
Yakın aldım.
Öldü.
X M X M X M X M X.
Elektriği kör eden attım. Bu.
M X hala var X A'da.
Kat öldü. İkisi de burada. İkisi de burada.
2 B beyler.
Tamam, time ver, time ver, ölme.
Elektrik. Tetris, Tetris, Tetris.
Tetris kaldı.
Ses.
Bekle bekle
Bekle,
Ölme.
bekle.
bekle. Ölme, ölme!
Ölmeyin ölmeyin.
Ölmüyorum, ölmüyorum. Sakin olun beyler.
Smoke var önümde. Adam Tetris'te şu an. Smoke var benim önümde.
Tetris hala.
Bekle şimdi ölecek az sonra. Yasin vuracak onu.
Nice!
Nice. Çok iyisiniz beyler, çok iyisiniz.
Nice! Çok iyi. Sağ tarafa smoke atıyorum.
Biri attım. Boom. Onlar da attı. Dupi Dupi dikkat
Onlar da attı. Körüm.
Fuat
et.
Çok iyi.
öldü.
Yanıyor Can.
Flash var mı flash?
Söndüremiyoruz Can. Flash yok değil mi daha?
İlk sağda adam.
Dur
3 gel
Flash yok mu? Yok yok.
smoke kullandım.
sayalım gel. 3, 2,
Görüm.
Bir.
1 çık.
Sol.
Bekle.
Bus bus sağda busta.
Yok yok, zıpla sadece info için.
Elektrik elektrik bir. Öldü.
Geçtim sayda kuruyorum.
Öldü.
Neydi attı?
Tamam, hayatta kalın daha.
Öldüm ben.
Koşabilir, dikkat.
Çıktı adamlar.
Elektrik 2.
Oyunum dondu lan.
Helal oğlum.
Elektrik öldü bir.
Yok.
Windows elektrik olması lazım.
AP.
Helal oğlum
Şu AP AP AP.
Windows son.
hayvan.
Tamam.
Flash atıyorum bir tane. Çap çap kaçacağım buradan.
Kaç.
Bir mermim var. Elektrik
Elektrik arkası elektrik.
Kaçacağım buradan.
solu, elektrik solu, elektrik solu!
Low.
Dink yedi, dink yedi.
GS'de.
Nice!
Oğlum oyunum dondu koyayım ya.
Aferin Ömer.
Tamam sıkıntı yok.
Süper süper. Sıkıntı yok.
Gördüm gördüm.
Sıkıntı yok kardeşim.
Kastı baya.
Sıkıntı yok. Çok önemliydi bu round beyler. Elinize sağlık. Alıyoruz maçı şimdi.
Görmedim rampamı.
Gördün mü bir şey?
Sandbox yaktım.
Tamam.
Sandbox.
Sandbox yaktım.
Adam sniper.
Bir mola daha geldi. Çok güzel.
Devam edin, devam.
Rampaya dikkat et.
Kanka rampaya dikkat et, rampaya.
Devam edin hızlı.
B2 mole attılar. 2B var.
Sağa smoke atacağım.
2B var.
Körüm.
Ben attım.
Sağa smoke atacağım. Girelim buraya hadi.
Sola atıyorum.
Go.
Sola atıyorum ben de.
Ölme Can.
Headshot mode atıyorum.
Devam edin abi.
Çok güzelsin Can.
İki
Flash atıyorum side.
Dikkat et yakına.
A var, iki A daha var.
Attım.
Oğlum sen backs'e dikkat edin lan.
Pushladı,
Bombayı sen de, bomba sende.
Gap rushlıyor.
gap pushladı, gap pushladı.
Gap gel.
Gap'in içinde şu an.
Bir.
İki tane A var şu anda.
Light'ına çıkıyorum.
Hep içi.
Gap öldü bir.
İki tane A var şu anda.
Bir tane
Bitti, bitti, bitti.
Smoke içinde.
daha smoke içinde. Smoke arkasında AP.
Biraz freeze yapalım ya. Dur bakayım. Yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyor bir de. Son AP
AP.
Orada.
gap AP. Okey
Bitti,
AP öldü.
son.
Öldü öldü o.
bitti, bir daha B oyuncusu var.
Arkaya bakıyorum.
Bomba sende ölüyor.
Bakıyorum. Al C4'ü kanka benden.
Ömer
Al kanka.
Ben coverlayayım seni.
bura.
Sarıdan move'lasana.
Kanka smoke var, bekle.
Smoke bekle.
Sol smoke atıyorum.
At sola.
Bekle.
Sonra gel yanıma.
Gap'ten gidebiliriz.
Adam action'a falan gitmiştir bu arada.
Evet gel. Hiç City'de City'de.
Headshot headshot headshot.
Çıktı şu an.
City'de City'de. Helal.
Nice! Evet.
Bravo bravo.
Bekliyorum seni.
Koltuğu yaktım, koltuğu yaktım.
Sola bakıyorum.
Sağda yok.
B.
Dupri, Dupri, Dupri. İki olabilir ora.
Burada adamlar.
Dupri öldü.
İlk sol, ilk sol.
Bir tane daha Stairs'a.
Stairs.
Low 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 low.
Stairs.
Stairs'e kaldı. Deep stairs.
Altında.
Altta.
Altında, tam altında.
Vuracak.
Tam altında.
Vuramıyorum oğlum.
Vur şunu, vur şunu.
Öldü.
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 Arkaya dikkat et, arkaya dikkat et.
Bir tane CT sessiz.
Nice.
AP kaldı.
Arkaya bakıyorum ben.
Vuruyorum.
Nice! Helal oğlum sana!
Nice.
Süper beyler, süper.
Helal Can!
Eyvallah kanka, let's go.
Aferin lan.
Çıkabilirler.
Smoke atlar double.
Çıkar, mola attı bir tane.
A gibi ya. Flash'ım var sol üstte.
Tamam. Mola atacağım, nade atacağım.
Sarıya da flash'ım var.
C4'ü nereye kuruyor söyle.
At flash'ını, at flash'ını sarıya bak.
Sarıya flash atsam. Bekle bekle. İkisi.
At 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 at.
Burak. Gidemem. Buraya Özgür çık. Attım.
Bum.
Tap var bir tane.
Gepe bak. Ben de gel.
Çıktım gepe bende. Rampa rampa yakın. Vur oğlum onu. Helal.
Geliyorum.
Beraber.
Sandbags olabilir AP. Back flash var mı?
Yok yok.
Rampa. Ve sandbox AP galiba.
Rampada öbürü de Halse kanka, sandbag AP olması lazım kanka adamın.
Evet.
Hiçbir şeyiniz yok, hiçbir şeyiniz yok, hiçbir şeyiniz.
Flash'ım var.
Yani tap at, tap at, tap at, tap at.
Flash attım.
Göstermiyor.
Rampa.
Rampa AP tap ikisi orada olmalı.
Rampa.
Tap
İkisi de rampada olması
İkisi rampa.
at, tap at diyor.
lazım.
Oğlum tap at.
İkisi rampa.
Tap attım.
Kodlayalım.
O da beni
Öldü o.
O da orada, o da orada.
vurdu, beni vurdu kanka Forrest.
Tap at tekrar.
Gap çıkabilir.
Tap attım.
Gap gap.
Dikkatli. Yavaş lan, elimi kıracaksın.
Kırık kırık.
Nice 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 nice.
Gel gel.
Bir AP bana bakıyor. Bir tane daha.
B boş.
At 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 at.
B boş.
Aron'du.
Attım attım da. Adam sana duvardan vurdu kanka adam.
AP tekledi. Evet.
Öldü biri.
Aron'du, Aron'du.
Çok iyi.
A gelin A A.
Arkalıyorum A'yı B'yi.
AP ile bakıyor Ömer. Vurunca sana çıkacağım ben.
Rampaya bakıyorum ben. Tamam bakıyorum.
Çok güzel de pik yapma.
Beyler buy time yap, buy time yap.
Smoke attı kanka, smoke attı.
AP öldü.
Çok iyi, AP öldü. Helal lan Buğra.
Rampa çıkmıştır, dikkat et.
Bir tek oyna, bir tek
Senin
Heyecan var.
oyna. Bana bırak.
mermini bekliyorum.
Arkadayım.
Bana bırak.
Tamam Yasin arkada, Yasin arkada.
Ulan senin.
Nice oğlum sana.
Rampa yok. Gap'te olmasa lazım adam.
Olabilir.
Galiba.
Bakıyorum yapı.
Nice Bora!
Oo!
Nice oğlum!
What the fuck?
Nice oğlum.
Aferin lan!
Nice.
Bekle çekme. Al attım.
Ver.
IM4 ver bana Bora.
Al kanka.
Aferin Buğra, harikasın lan.
Eyvallah.
Bir altta beyler, bir altta.
Zınk zınk aim diyorsun ha? Zınk zınk aim. <laughs>
Fail oldu.
Bu altındayım ben.
Mon altına gir, mon altına gir. Molayı atıyorum.
Girdim ben de körüm.
Attım molayı.
Öldü bir galiba, körüm.
S.
Evet evet öldü.
Al vur onu.
Sen de öldü.
S.
Çok iyi.
Sağ.
Devam.
Gel.
Sağ smoke attım.
Gap olabilir.
At smoke sağa.
Gap. Heaven bir Heaven.
CT'de, CT'de.
Öldü.
Çok iyi.
Connector'ı yaktım.
Çıkamaz.
NIP
Kuruyorum.
Size gelemezler.
kurabilirsin.
Size gelemezler.
Yo, default kurdum, default sıkıntı yok.
Arka
Sayda
Sola smoke at Özgür.
gelen yok.
Özgür sola smoke at.
sağ smoke attım.
Arka bende.
Attım
Şey attım önünüze.
Beyler.
sola smoke.
Gap'e flash tutmaya gidiyorum. İki rampa oynayın. Arkada bende. Gap'ten flash tutacağım.
Okey. Ben biraz zıplıyorum arkaya.
Kaçabilirsen kaç, iyi olur.
Sarıda patlıyor. Sarıda patlıyor flash.
Geldim geldim.
Sarının önünde.
Bir şey geliyor.
Çıkın.
Çekil.
Tamam.
Bana gelmedi.
Tutuyorum ben flash'ı.
Biraz walk basayım biraz bir. Çıktı, kör oldu.
Çıktı galiba.
Hazır.
Kanka flash'ını
At flash'ı.
Bekle bekle.
Attım bir.
Bastı.
bastı.
Çözüyor, çözüyor beyler.
Nice!
Yasin.
Nice!
Helal Yasin.
Böyle şeylerim var da niye göstermiyorsun ya?
Niye göstermiyorsun ben harbiden ya?
Bakın.
Devam.
Evet.
Devam.
Flash.
Pikle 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 pikle.
Go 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 go.
Gap var galiba.
Konektör.
AP.
Gap yok kanka, gap yok.
Connector'a bakıyorum.
Flash attım.
Heaven var.
Konektör smoke attım.
Flash attım sağınıza.
Boş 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 boş
Headshot, headshot herhalde. Kur bombayı.
Heaven oynuyorum.
boş.
Özgür sen de bomba Özgür.
C4'ü al.
Headshot'ta. Headshot'ta körüm.
C4'ü al. C4'ü al.
Headshot öldü.
Güzel, AP öldü.
C4'ü al.
C4'ü al kur.
C4'ü al Yasin.
Heaven. Heaven biri.
Yasin C4 sende.
C4'ü al Yasin.
Under Heaven'da. Körüm kanka körüm.
Bombayı alacağım ben.
Ne diyorsun oğlum?
Alabiliyor musunuz mu?
Alacağım.
AP oyuncusu öldü. Yani şu an rahat bir şekilde gider kurarsın.
Gap smoke attı.
Ben backstayim.
Kuruyorum.
Kur.
Ölmemeye çalışın.
Headshot'a bak.
Headshot.
Çeken öldü, çok iyisin oğlum.
Headshot var.
Kaçtım ben.
Headshot'a bakıyorum.
Ben de kaçmaya çalışacağım.
Arkaya bak arkaya.
Arka yok, arka yok.
Headshot 2 galiba. 2 headshot.
Tek başına çat, tek tek başına.
Bakın.
2 tarafı. Bir tane daha, bir tane daha.
Helal oğlum.
Yes.
Headshot daha.
Oyna Özgür.
O da side'da.
Helal oğlum.
Oyna Özgür sen.
User disconnected from your channel.